Selamünaleyküm. Kur'an Kursum kanalına hoş geldiniz. Bakara Suresi tecvidli yavaş okuma derslerimize devam ediyoruz. Bugün on dokuzuncu sayfayı birlikte tecvidli okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfe'u ve iz. İz derken dikkat edelim. Buradaki Z'nin peltek olduğunu ve ince olduğunu bilelim. Yerfe'u İbrahimul İbrahimul. Burada bakalım. Ra'nın üzerinde çeker işareti var. Bir elif miktarı uzatacağız. Hi'nin de yine bir elif miktarı uzatması var. Dikkat edelim. Aradaki elifi okumayacağım. Hemen mu'yu lama birleştireceğim. İbrahimul mul kavaide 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 derken V'nin bir elif miktarı uzatmasını yapıyoruz. Minel beyti minel minel aradaki elifi okumadık. N'yi lama birleştirdim. Minel beyti ve İsmail. Şimdi T durağım var. Duracağım. Nasıl durmalıyım? M'yi uzattım bir kere. Bir elif miktarı uzatması var. Bakın buradaki uzatmamı yapıyorum. I'nin sonunu cezimli bitiriyorum. Durak olduğu için. Ve İsmail şeklinde duruyorum. Rabbena tekabbel Rabbena ne derken çekiyorum bir elif miktarı. Tekabbel hiç uzatma yok. Dikkat edelim. Minna minna derken yine bakın t durağım var, duracağım. Bir kere nunun şeddeli olduğu yerde ben bu şeddeyi tutacaktım. Misleyin meal gunne var. Minne diye geçmiyorum. Minne. Peki nasıl duracağım? Buradaki elif uzatması yapıp o şekilde duracağım. Minne. Bir elif miktarı uzattım ve durdum. İnneke, inneke derken yine bakın nunun üstünde şedde var. Şeddeli nunları ve mimleri şeddesini tutarak okuyorum. Ne demek? İnneke demiyorum. İnneke, inneke şeklinde okuyorum. Entes semi'ul alim.
Ente. Şimdi burada dikkat edin. İhfamız var. Çünkü cezimli nundan sonra ihfa harflerimizden T gelmiş. Genizden gunneli okuyorum. Entessemi, entessemi'ul alim. Burada da dikkat edin. Elif lamı okumuyorum. Hemen T'yi S'ye birleştirdim. Mi'yi bir elif miktarı uzatıyorum. Yine U'yu hemen lama birleştiriyorum. Ulu alim. Li'yi uzatıyorum ve sonunu cezimli bitiriyorum. Çünkü durak sonu olduğu için. Rabbena vec'alna. Rabbena derken bakın N'nin bir elif miktarı uzatması var. Burada vec diyeceğiz direkt. Aradaki elifi okumayacağım. Vec'alna. Yine bakın N'nin bir elif miktarı uzatması var. Muslimeyni. Burada uzatmamız yok. Leke. Yine uzatmamız yok. Dikkat edelim. Uzatma olmayan e, kelimeleri uzatmıyoruz. Buna dikkat edelim. Ve min, ve min, ve min derken ihfamız var yine. Cezimli nundan sonra ihfa harflerinden Z gelmiş. O yüzden ve min zurriyetina. Neyi bakın dört elif miktarı uzattık. Ummetem, ummeten muslimeten leke. Ummeten. Bakın burada şeddeli mim harfim var. Misleyin meal gunne olmuş. Bu şeddeyi tutuyorum. Ummetem. Bir de tenvinden sonra mim harfim gelmiş. Meal gunne olmuş. Hemen şedde koyuyorum buraya. Ve bu şeddeyi yine tutuyorum. Tem muslimeten leke. Dikkat edin. Burada da tenvinden sonra lam harfi gelmiş. Yani bilagunne olmuş. Bilagunne'de ne yapıyordum? Yine şeddeliyorum ama tutmuyorum. Yani burada tutarak okuyorum. Temmu, temmu. Burada ise telleke, telleke sadece şeddeliyorum ve geçiyorum.
Sat durağında e, durmanıza gerek yok. Geçmek caiz. E, daha doğrusu durmak caiz. Geçmek daha eftaldir. Ama nefesiniz yetmedi, durdunuz. Nasıl duracaksınız? Sonunu cezim yaparak duracaksınız. Ve erine ve erine neyi bir elif miktarı uzattım. Menasikene. Dikkat edin, hem buradaki n'de hem de buradaki n'de bir elif miktarı uzatmam var. Ve tub aleyna. Yine bakın n'yi uzatıyorum bir elif ve cim durağı olduğu için cimde durmak iyidir. Duruyorum. Nasıl duracağım? Buradaki elifin uzatmasını yapıp öyle duracağım. İnneke, inneke derken şiddeli nunu tutuyorum. Ente tevvabur rahim. Ente ihfamız var yine, dikkat edelim. Cezimli nundan sonra T harfi gelmiş. Ente tev, tet tevvabu. Aradaki elif lamı okumadan direkt T'yi T'ye birleştiriyorum. T, ente tevvabur rahim. Tevvabu derken V'nin uzatması var bir elif. Ve bakın H'yi iyice uzatıyorum. Sonunda cezimle bitirdim. Ayet sonu olduğu için. Bir de şuradaki elif lamı yine okumayacağım. Bu'yu hemen ra'ya katacağım. Rabbena. Burada hep dua ayetleri var. İnşallah mealini de vereceğim ders sonunda. Rabbene, Rabbimiz demek meali. Yine buradaki neyi bir elif miktarı uzatıyorum. Ve be'as, ve be'as derken bakın aradaki elif okunmuyor. Hemen V'yi B'ye birleştirin. Web, ve be'as, ve be'as derken de buradaki S'nin peltek olduğunu bilelim. Fihim, fihim, fi'yi bir elif miktarı uzattım. Rasulen. Bakalım devamındaki kelimeye. Evet. Burada bakın dikkat edin. Rasulen derken su'nun uzatması var bir elif. Burada da tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Nerede bakalım? Tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Ne olacak? Meal gunne olacak. Lemmi. Burada tutacağım. Lemminuhum.
Meal gunne olduğu için lem minhum. Yine şöyle bakın burada ishar var, onu da belirteyim. Sakinundan sonra H harfi gelmiş. Minhum. Yani açık bir şekilde okuyacağım. Yetulu, yetulu derken nunun uzatması var bir elif. Aleyhim, aleyhim. Hiçbir şekilde uzatmamız yok. Ayatike, ayatike. Hem e'yi uzatıyorum. E, yetike ve y'yi de uzatıyorum. Bir elif miktarı. Ve yuallimuhumul kitabe ve yuallimuhumul. Dikkat edin. Şu elifi okumadan hemen mu'yu lama birleştiriyorum. Kitabe. T'yi uzatıyorum bir elif miktarı. Vel hikmete. Bakın dikkat edin. Aradaki elif yine okunmaz. Ve lama birleştiririz. Vel hikmete şeklinde okuyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim'deki uzatmaları e, öğrenirseniz aslında Kur'an-ı Kerim'in yüzde yetmişini öğrenmiş oluyorsunuz. Ve yuzekkihim, yüzekkihim. Burada da ki'yi bakın uzatıyorum. Zaten sonu cezimli bitmiş, t durağı olduğu için de duruyorum. İnneke. Burada bakın birkaç tane örneğimiz oldu. İnneke. Burada şeddeli nunu tutarak okuyorum. Entel, entel. Yine bakın aynı şekilde cezimli nundan sonra T harfi gelmiş ve ihfa var. Entel azizul hakim. Azizul. Şimdi bakın aradaki elifi okumadım. T'yi direkt lama birleştirdim. Z'yi uzattım bir elif miktarı ve yine burada aradaki elif okunmaz. Zu'yu hemen birleştirin. Hakim. Ki'yi iyice çekiyorum, uzatıyorum ve sonunu cezimle bitiriyorum. Ve men yergabu. Ve mey derken cezimli nundan sonra Y harfi gelmiş. Meal gunne olmuş. Hemen şeddeliyorum ve tutuyorum. Ve men yergabu. Ve şuraya bakalım. Amilleti. Amilleti. Yine burada ihfamı yapıyorum. Milleti.
İbrahim'e. Hem ra'da var bir elif miktarı uzatma, hem hi'de var. İlle lamı uzatıyorum bir elif miktarı. Men sefihe, men sefihe. Bakın cezimden sonra sin harfi gelmiş, ihfa olmuş. Nefse. Burada da t durağı var. Nasıl duracağım? Sonunu cezimle bitireceğim. Nefse şeklinde duruyorum. Ve lekad istafeynâhu. Ve lekadis. Şu aradaki elif okunmaz. Di'yi hemen sağa cezimliyorum. Dis to fey nehu nehu. Neyi bir elif miktarı uzattım. Fit dünya. Bakın fit dünya. Burada dikkat edin. Elif lam okunmaz. Fi du'yu birleştirdik, şedde dedik ve y'yi uzatıyorum. Dünya diye ve sonunu uzatarak duruyorum. Sonunda çünkü cim durağı var, durmak iyi. Ve innehu. Buradaki nunu tutuyorum ve hu'yu da uzatıyorum. Bir elif miktarı. Fil ahireti. Fil derken hemen bakın aradaki elif okumadan bu fiil ama birleştiriyorum. Ahireti derken elifin uzatması var. Lemine salihin. Lemines derken aradaki elif tamı okumuyorsunuz. Hemen neyi sağa birleştirin. Salihin. Hem sa'yı hem h'yi uzatıyoruz ve sonunu cezimle bitiriyoruz. İz kâle lehu. İz derken peltek. Kâle bir elif miktarı ka'yı uzattım. Lehu derken hu'yu uzatıyorum. Bir elif miktarı. Rabbuhu. Hu'yu dört elif miktarı uzatmam gerekiyor. Eslim. Bakalım. Burada durmuyoruz. Eslim kâle. Ka'yı uzattık bir elif miktarı. Eslemtu li rabbil alemin.
Eslemtu'da uzatmamız yok. Li Rabbil derken aradaki elif okunmaz. Bir lama birleştirdik. Alemin derken a'yı uzattık bir elif miktarı. Mi'yi de uzatıyoruz. Sonunu da cezimli bitiriyoruz. Ve ve sa. Sa'yı bir elif miktarı uzattık. Biha İbrahimu. Hem H'yi uzattık dört elif. Ra ve Hi'de de bir elif miktarı uzatmamız var. Benihi, benihi. Ni'nin bir elif miktarı uzatması var. Ve Yakub. Burada da tığ durağımız var. Ve sonunu bakın şöyle cezimli bitiriyorum. Şuradaki ku'yu da uzatıyorum bir elif miktarı ve o şekilde duruyorum. Ya beniye innallaha stafa. Ya derken bir elif miktarı uzattım. Beni ye. Burada uzatmamız yok. İnnallâhe. Dikkat edin, Allah lafzından önceki kelimemizin harekesine bakıyorum. İnne. Bir, bir kere buradaki şeddeyi tutarak okuyorum. Misleyin ve günne var. Ve fetha olduğu için buradaki lamı kalın okuyorum. İnnallâhe. Aradaki elif okumadan hemen bu h'yi sada cezimliyorum. Hesotafa. F'yi bir elif miktarı uzatıyorum. Lekumud dine. Lekumud dine. Elif lam okunmuyor. Hemen mu'yu D'ye birleştirdik ve D'yi uzatıyoruz. Bir elif miktarı. Fele derken D'yi uzatıyorum. Temutunne. Mu'yu uzattım bir elif miktarı. Tunne derken de buradaki şeddeli nunu, bakın dikkat edin. Buradaki şeddeli nunu tutarak okuyorum. Misleyin ve elgunne var. İlla L'yi uzattık bir elif miktarı. Ve entum muslimun.
Ve entum. İhfamız var burada. Bakın. Cezimli nundan sonra T harfi gelmiş. Entum. Bir de bakın burada mimden sonra mim gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekede yine misleyin mealgun oluyor. Şeddeli gibi düşünüp tutup okuyoruz. Entum muslimun. Mu'yu uzatıyoruz iyice. Sonu da cezimli bir şekilde bitiriyoruz. Em kuntum. Em kuntum. Yine bakın ihfamız var. Cezimli nundan sonra T harfi var. Kuntum. Şuhedâ. Şuhedâ derken D'yi uzatıyorum dört elif miktarı. İz hadara Ya'kube. İz hadara. Buralarda uzatma yok. Ya'kube. Gu'yu uzatıyorum. Dikkat edin. Ya'kubel mevt. Burada durmuyorum. Geçiyorum. Çünkü lam durağında durulmaz. Anlam bozulur. Mevtu iz kâle. Kâle. Ka'yı uzattık bir elif miktarı. Li benihi. Ni'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Ma ta'budune. Dune. Du'yu uzatıyoruz bir elif miktarı. Min ba'di. Şimdi burada dikkat edin. Sakin nundan sonra B harfi gelmiş. İklap olmuş. İklap neydi? Çevirmekti. Neyi çeviriyoruz? B'yi mime çeviriyoruz. Min ba'di. D'yi uzatıyorum ve duruyorum. Çünkü t durağım var. Galu na'budu. Hem K'da var bir elif miktarı uzatmam, hem Lu'da var. Na'budu'da uzatmamız yok. İlaheke, ilaheke. Burada sadece L'de bir elif miktarı uzatmamız var. Ve ilahe. Yine bakın burada L'yi uzatıyorum. Âbâike İbrahim.
Burada da hem E'yi uzattım bir elif miktarı, hem B'yi uzatıyorum dört elif miktarı. İbrahim'e derken hem Ra'yı hem H'yi uzattım. Ve İsmail'e hem M'yi uzattım hem de I'yi uzattım bir elif miktarı. Ve İshak'a, H'da bir elif miktarı uzatmam var. İlahe vahida. İle derken L'nin uzatması var. Dikkat edin, tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Meal gunne olmuş. Hemen şeddeliyorum ve tutuyorum. Hevvahida. Burada da bakın ikinci V'yi uzatıyorum bir elif. Ve cim durağı durmam daha iyi. O yüzden nasıl duracağım? Bir tane tenvini düşüreceğim. Buradaki elifin uzatmasını yapıp duracağım. İlahe vahida şeklinde duruyorum. Ve nahnu lehu muslimun. Ve nahnu lehu derken buradaki hu'yu bir elif miktarı uzattım. Çünkü önceki harfim harekeli. Muslimun derken mu'yu iyice uzatıyorum ve sonunu cezimli bir şekilde bitiriyorum. Ayet sonu olduğu için. Tilke ummetun kad halet. Şimdi tilke ummetun derken buradaki şeddeli mimi tutuyorum. Ve tenvinden sonra dikkat edin. Kaf gelmiş, ihfa olmuş. Tun kad halet. Burada duruyorum. Cim durağım var. Leha ma kesebet. Hem H'yi uzatıyorum bir elif miktarı, hem M'yi uzatıyorum. Ve lekum ma kesebtum. Burada dikkat edin. Bakın mimden sonra mim gelmiş. Misleyin meal gunne olmuş. Tutarak okuyorum. Ve lekum ma ve ikinci M'yi uzatıyorum. Kesebtum ve burada duruyorum. Cim durağı olduğu için. Ve la tus'alûne amma kânû ya'malûn.
Ve L derken L'nin uzatması var bir elif miktarı. Tus'elûne, L'nun uzatması var. Amma, hem mimin şeddesini tutuyorum misleyin ve ergüne hem de bir elif miktarı uzatmam var. Kanu, her ikisini uzatıyorum. Ya'malun. L'yu uzatıyorum ve cezim işaretiyle bitiriyorum. Sadakallahül azim diyelim. Bakara on dokuzuncu sayfamız bu şekildeydi. Şimdi birlikte inşallah yüz yirmi yedinci ayet-i kerimeden itibaren mealini vermeye başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hani İbrahim ve İsmail o evin yani Kabe'nin temellerini yükseltiyorlar ve şöyle dua ediyorlardı. Rabbimiz, bunu bizden kabul et. Şüphesiz ki yalnızca sen duyansın, bilensin. Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de boyun eğen bir ümmet kıl. Bize ibadet usullerimizi göster, tövbelerimizi kabul et. Şüphesiz ki yalnızca sen tövbeleri kabul edensin. Sen çok merhametlisin. Rabbimiz, onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyup aktaracak, onlara kitap ve hikmeti, doğru hüküm verme yeteneğini öğretecek, onları arındıracak bir elçi gönder. Şüphesiz ki yalnızca sen güçlü olansın, doğru hüküm verensin. Kendini bilmezlerden başka kim İbrahim'in dininden yüz çevirir ki? Yemin olsun ki biz onun dünyada elçi seçmiştik. Şüphesiz ki o ahirette de iyilerden olacaktır. Hani Rabbi ona teslim ol demişti. O da alemlerin Rabbine teslim oldum cevabını vermişti. İbrahim bunu kendi oğullarına da vasiyet etmişti. Yakup da, ey yavrularım, Allah sizin için bu dini, İslam'ı seçti. Sadece Müslümanlar olarak ölün demişti. Yakup'a ölüm geldiği zaman siz orada mıydınız yoksa? O zaman Yakup oğullarına, benden sonra neye, kime kulluk edeceksiniz demişti. Onlar da senin ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek Allah'a kulluk edeceğiz. Biz yalnızca ona teslim olmuşuz demişlerdi. Onlar bir ümmetti, elbette gelip geçtiler. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız sizedir. Siz onların yaptıklarınız, yaptıklarından sorguya çekilmezsiniz. Sadakallahul azim. Bu sayfamızın meali de bu şekildeydi. Daha çok dualardan oluşan Hazreti İbrahim'den, İsmail'den ve Yakup'tan bahsetmişti. Allah hepsinden razı olsun diyelim. Hepsine salatu selam olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.